Bir ilim meclisine giden kimse eve dönünceye kadar Allah yolundadır. Şimdi bu akşam evinizden çıktınız, dinlenme hakkınız olan 2 saatlik dilimi nefsinize kullanmadınız ve Allah yoluna geldiniz. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın deyimine göre evinize dönünceye kadar siz neredesiniz? Allah yolundasınız. Şu ayet-i kerimeye muhatapsınız. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ. Allah yolunda öldürülenlere sakın demeyin, ölü demeyin. Çünkü onlar ölü değildirler. Siz farkında değilsiniz. Bel ehyâun, bilakis onlar diridirler. Velâkin lâ teş'urûn. Siz bunun farkında değilsiniz. Siz bunu bilmiyorsunuz. Allah Teala Allah yolunda olan kişiler başlarına herhangi bir şey geldiği zaman bunlara ne hüküm veriyor? Ölü değil onlar diyor. Onlar şehittir diyor. Şehit. Şimdi sohbete çıktın. Yolda giderken bir kaza kurşunu geldi. Birisi düğün dernek yaparken kurşunu sıktı, kurşun döndü kafana geldi. Nereye gidiyorsun sen? Sohbete gidiyorsun. Allah Teala ölümün hayırlısını versin. Amin. Sohbete giderken kurşun geldi kafana. Öldün. Senin hükmün nedir? Allah yolunda öldürülen bir adamsın sen. Sen şehitsin. Ne zamana kadar? Buradan evine dönünceye kadar bu geçerlidir. Bunu başka bir hadisle teyit edeyim. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki, bir kul hac niyetiyle yola çıksa, dönünceye kadar ölse o kul şehittir. Bak, yola çıktın, gittin, haccını yaptın. Dönerken yolda uçak düştü. Hükmün nedir? Şehittir. Bunların tamamına Allah yolu denir kardeşim. Nerede bulunduğuna dikkat et. Sen Allah yolunda olan bir salihsin, bir dervişsin.